Şerbetim güzel bir şekilde tıkırdadı. Artık üstüne birkaç damla limon sıkıyorum. Birkaç damla limon. Şöyle karıştırıyorum. 2 dakika daha kadar ateşte bırakacağım. 2 dakika sonra ateşten alacağım ve birazcık ılınması için bekleyeceğim. O sırada ben de artık şu elimin altındakileri kaldırıp hızlıca tatlıyı yapmaya başlayabilirim. İlk önce un koyuyorum. Yaklaşık böyle 2,5-3 bardak kadar una ihtiyacım var. Şu unum, şu da ölçü bardağım. Korku dolu saatler benim için başlıyor. Şu işi dökmeden saçmadan bakalım yapabilecek miyiz bu sefer. Şu birinci bardak, ikinci bardak, 2,5 bardak kadar un yapıyor. Eğer un az gelirse, çok aşırı sıvı gelirse yapacağınız harç biraz daha fazla un ekleyebilirsiniz. Birazcık yumurtalarınızın büyüklüğüyle, içine koyduğunuz yoğurdun orantısıyla vesaire bunların hepsiyle birebir bağlantılı bu. Arkasından böyle 4 yemek kaşığı kadar 1, 2, 3 ve 4 yemek kaşığı kadar irmik ekliyoruz. Hemen arkasından 1, 2 ve 3 yemek kaşığı kadar yoğurt ekliyorum buna. Bu karışıma aslında kuru malzemeler bunlar değil. Birazcık da böyle kabartma tozu ve vanilya eklemem lazım. Bir paket vanilya, toz vanilya. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Ve başka hiç şeker eklemiyorum. Bakın yani hiçbir şekerli katman yok. Şekeri yine şerbetin içinde vereceğim. Şerbeti gayet şekerli. Şerbet demişken bunu da artık altını kapatabilirim. Burada zeytinyağlım kısık ateşte oluyor. Şerbetim iyice kaynadı. Limonunu verdim. Birkaç dakika daha tıkırdattım. Ondan sonra da bıraktım öyle kendi kendine birazcık ılıklaşacak. Burada da bütün iç harcı hazırlıyorum. Hemen arkasından 2 tane yumurta kırıyorum işin içine. Şu bir. Şu da ikinci yumurtam olsun. Ve size değişik gelebilir ama böyle yaklaşık bir kaşık kadar çok azıcık sirke koyuyorum. Çok azıcık sirke. Müthiş bir bağlayıcılığı var. Olması gereken bir etken bu. Yani sirkesiz olur mu derseniz sirkesiz olmaz. Mutlaka koyun. Tam doğru efekti verecektir. Şimdi bunun içinde bu harcın genel muhteviyatı var. Eksik olan bir de tereyağım var. Tereyağını da yaklaşık böyle 125 gram kadar tereyağı koyacaksınız. Oda sıcaklığında tereyağı koymanız lazım. 125 gram tereyağı ne kadar eder Arda derseniz böyle kaşıkla ölçebilirsiniz. Yaklaşık 4 kaşık kadar eder. Böyle 2, 3 ve 4 tane böyle baba tepeleme kaşık koyarsanız yaklaşık 125 gram kadar tereyağı elde etmiş olursunuz. Hassas teraziniz varsa hassas terazinizde de bu işi görebilirsiniz. Şimdi buradaki bütün arkadaşlar yoğurma kıvamında. Bakın tereyağı da gayet yoğurma kıvamında. Buna bir parça daha ıslatacak ve birazcık daha lezzeti verecek olan bir de son zeytinyağı eklemem var. Yarım bardak kadar zeytinyağı ekliyorum. O da yaklaşık böyle 1, 2, 3, 4, 5 ve hemen hemen 6 kaşık kadar da zeytinyağı işte ya da yarım bardak zeytinyağı. Birazcık bu seferki tarifi nasıl söyleyeyim size, gönlünüze göre veriyorum. Yani içine koyduğunuz muhteviyatı artık siz tutturmak için birazcık kendi göz kararınızı da kullanabilirsiniz. Bu zaten olduğu gibi tutuyor. Birazcık yoğurayım. Arkasından eğer fazlası, eğer biraz daha hani sıvı kalırsa un ekleyeceğim ve bu hamuru güzel bir şekilde yoğuracağım ve kıvama getireceğim. Şimdi bu artık hamuru şöyle alıp tezgahımın üzerinde bir parça un koyuyorum. Çünkü hamurlu tariflerdeki en iyi arkadaşım undur benim. Şimdi şöyle göstereyim size. Tezgahınızın üzerine birazcık unlayın. Ve bu hamurdan şöyle şöyle elma büyüklüğünde bir parça kopartın. Elinizin altında un birazcık olsun. Çünkü ihtiyacınız olacak. Ben bu tatlıyı nasıl yapıldığını göstereceğim size. Bakın şöyle bunu güzel bir şekilde yuvarlayın. Ve tezgahınızın üzerine koyun. Bir artık neyle rahat çalışıyorsanız merdane ya da oklava bunu açmanız için yeterli olacaktır ki elle bile açabilirsiniz. Son derece yumuşak ve söz dinler bir yapısı var. Açarken şöyle söyleyeyim size. Üstüne bastırdıkça incelmeye meyilli bu arkadaş. Fakat çok fazla inceltmeyeceğiz. Şöyle ki göstereyim size ne kadar incelteceğimizi. Fazla da inceltirseniz böyle hemen derlenip toplanıp diyelim ki böyle yırtıldı buradan. Hemen yapıştırırsınız. Hemen toplanır bir hali var. Şimdi bu arkadaştan bakın şöyle yaklaşık 3-4 milim olacak şekilde, 1 santimden daha az olacak şekilde açıyorum. Bunu yaparken her şeyi siz yapabilirsiniz. Yani böyle bir çanağınız, böyle bir merdaneniz, böyle bir tezgahınız falan olmazsa her türlü yapabilirsiniz. Ama <clears throat> bir çay bardağınız olmazsa zorlanırsınız. Yaparsınız ama zorlanırsınız. Ne yapıyoruz bu çay bardağıyla? Böyle kalıplar çıkartıyoruz. Bakın şu bir, bastırın, çevirin, çıkartın. Bu iki, bastırın, çevirin, çıkartın. Bu da 3. Bastırın, çevirin, çıkartın. Şu kalan hamuru alayım. Çünkü onunla işime devam edeceğim. Şimdi bu 3 tane yuvarlaktan yine tezgahımı hafif bir unlayacağım.
Bu küçük arkadaşlardan yapacağız gül tatlısını. Bunları böyle 1, 2, 3 yan yana koyacak şekilde bir olimpiyat sembolü yapacak şekilde üçünü yan yana koyduk. Şöyle hafif bir şekilde bastırdım. Sonra bu arkadaşları şöyle alıp kıvıra, kıvıra, kıvıra yuvarlıyorum. Bıçağımla ortadan ikiye doğru kesiyorum. Kaldırıyorum. Şöyle dikiyorum. Ve doğal bir gül haline getiriyorum. Bakın diğerine de aynısını yapacağım. Kıvırdım, kaldırdım. Şöyle altını hafifçe bir topladım. Şöyle. Ve bir gonca gül yaptım. İşte gül tatlısının alameti farikası burada. Nasıl yaptığımı bir kere daha göstereceğim size. Arkasından hiç durmadan bütün bu hamurdan böyle geniş bir tepsiyi dolduracak kadar çok yapacağım. Ben şimdi şu ikincisini de açıp nasıl yaptığımı bir kere daha göstereyim size. Böyle şerbeti üstüne güzel bir şekilde verip arkasından da sofraya getirip servis edebilirsiniz. Birazcık soğursa tabii ki daha lezzetli olacaktır. Hepsi beraber kıvama geleceklerdir. Diğer taraftan da